Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sararmaları çizgi çizgi olmuş. Güneşten. Güneş yanığı bunlar. Bir de bu markalar hemen ağrıyor. Ve tişörtüm yakası beyazlamış. Siyah olacak arkadaşlar. En kaliteli siyah oluyor. Daha doğrusu elimizde siyah var zaten. Bunları boyayacağım. Ve çok güzel simsiyah çıkacaklar. Sadece e, iplikleri tutmuyor arkadaşlar. Eğer şu iplikler. Şöyle göstereyim. Şu iplikler tutmuyor. Zaten ipliklerde ağarma da olmamış arkadaşlar. Kumaş da oluyor genelde. Hatta şöyle çamaşır suyu lekeleri bile var. Bazen çamaşır suyuyla uğraştığımız için burada çamaşır suyu lekesi de yapabiliyoruz.